Merhaba sevgili arkadaşlar. Yazım kuralları konusunda hazırlamış olduğum örnek soruların çözümlerinin ikinci kısmıyla sizlerle birlikteyiz. Dilerseniz sorularımızı çözmeye başlayalım. Birinci soruda aşağıdaki cümlelerin hangisinde yazım yanlışı yoktur diyor. A şıkkında Yunus Emre 15.238 tarihinde doğmuştur diyor. Sevgili arkadaşlar, Roma rakamlarını tarihlerde sadece ay kısmında kullanabiliyoruz. Dolayısıyla 5 Roma rakamıyla belirtilmiş ortadaki ay kısmında kullanabiliyoruz. Fakat çarpı ya da x ile gösterilmiş 10'a tekabül eden gün kısmını belirten yerde Roma rakamı kullanamıyoruz. Dolayısıyla A şıkkında yazım yanlışı var arkadaşlar. B şıkkına gelelim. Her öğrenciye basınç konusundan beşer soru ödevi vermiş Mehmet Hoca. Arkadaşlar, üleştirme sayıları da yazıyla yazıyoruz, rakamla yazmıyoruz. Dolayısıyla burada da bir yazım yanlışı var. C şıkkını bir kenara bırakalım şimdilik. D şıkkı bu kazağı 200 liraya almış diyor. Sevgili arkadaşlar, para birimleri büyük harfle yazılmaz. Dolayısıyla lira kelimesinin küçük harfle yazılması gerektiği için burada da bir yazım yanlışı var. C şıkkına gelelim. Babam 12 yıl boyunca bu dükkanı işletmiş diyor arkadaşlar. Arkadaşlar buraya lütfen dikkat edelim. Arapça ve Farsçadan dilimize gelmiş bazı isimlerde bulunan ince G ve K ünsüzlerinden sonra gelen A ve U ünlülerinin üzerine şapka işareti kullanılıyor. Türk Dil Kurumu tarafından şapka işaretinin kullanıldığı noktalardan birisi bu. Dükkan kelimesindeki ince K olan sesten sonra gelen A harfinin üzerinde de gördüğünüz gibi şapka işareti var. Keza bu örnekleri çoğaltabiliriz. Hikaye, kağıt, tezgah, gavur gibi kelimelerde aynı şekilde gavur kelimesindeki A, tezgah kelimesindeki yine A, keza hikaye kelimesi ve kağıt kelimelerindeki A seslerinin üzerine sevgili arkadaşlar şapka işareti koyuyoruz. Buna dikkat edelim. Dolayısıyla birinci sorumuzun cevabı C şıkkı. İkinci sorumuz hangisinde kısaltmaların yazımı ile ilgili bir yanlışlık yoktur diyor. Dikkat ederseniz buradaki kısaltmaların hepsi büyük harfle yazılmış kısaltmalar. Dilimizde büyük harflerin ve küçük harflerle yapılan kısaltmalarda bir yazım kuralı olarak bir fark var biliyorsunuz. Büyük harflerle yapılan kısaltmalardan sonra gelen ekler kısaltmanın son harfine göre, küçük harfle yapılan kısaltmalara gelen eklerde kısaltmanın açılımına bakılarak yapılıyordu arkadaşlar. Ayrıca önemli bir not, büyük harflerle yapılan kısaltmalarda sadece Türkiye Cumhuriyeti ve Türkçe kelimelerinin arasına Türkiye Cumhuriyeti ve Türkçe kelimelerinde nokta kullanabiliyoruz. A şıkkına bakalım. A, B, D, N eğitim için gitmişti Yusuf Efe. Burada kısaltmanın son harfi D'ye bakarak gelen eki kullanmamız gerekiyor. Yani A, B, D, N değil A, B, D'ye olması gerekiyor. Dolayısıyla A şıkkında bir yanlışlık var. B şıkkını biraz bekleyelim arkadaşlar. C şıkkı THY'nin uçuşları yine iptal edilmiş. Türk Hava Yolları'nın değil arkadaşlar. Son harfimiz Y'ye göre almamız gerekiyor. Bir sonrasında gelen eki THY'nin olması gerekiyor. Burada da bir yanlışlık var. D şıkkında Alpercan AÖF'ni bitirdikten sonra askere gitti. Açık Öğretim Fakültesini şeklinde değil, AÖF'yi son harfimiz olan F sesine göre akabinde gelen ni ekini almamız gerekiyor. Bu da AÖF'yi olması gerekiyor. Dolayısıyla burada da bir yazım yanlışı var. B şıkkında TVF'nin Vakıfbank Eczacıbaşı maçı ile ilgili verdiği karar çok yanlıştı diyor. Türkiye Voleybol Federasyonu'nun değil, son harfimiz yine F burada arkadaşlar. TVF'nin, dolayısıyla B şıkkında bir yazım yanlışı yok. Gelelim üçüncü sorumuza, hangisinde yazım yanlışı vardır diyor. 28 sene boyunca Yıldız Evler mah.d oturduk diyor. Burada arkadaşlar Yıldız Evler kelimesi büyük harfle başlamış. Herhangi bir yazım yanlışı yok. Mahallesinde kelimesi de büyük harfle yazılır ve akabinde kısaltması da mah şeklinde ve ardından nokta konmuş. Arkadaşlar mahalle kelimesinin kısaltmasından sonra nokta koyuyoruz ve akabinde gelen D bulunma ekini ayırmak için ayrıca kesme işareti koymuyoruz. Dolayısıyla A şıkkı doğru. B şıkkında üniversitedeyken ING nokta den muaf olmuştum. İngilizce kelimesinin kısaltması bu biliyorsunuz. İngilizce kelimesinin kısaltmasında da ING'den sonra nokta koyuyoruz. Yine aynı şekilde ardından gelen burada mesela den uzaklaşma ekini getirdiğimizde ayrıca kesme işareti kullanmıyoruz. Burada da bir yazım yanlışı yok arkadaşlar. C şıkkı 150 kilogramdan fazla kaldıramaz. Kilogram kelimesinin kısaltması küçük harflerle yapılan bir kısaltma olduğu için akabinde gelen eki, ki burada da dan eki getirilmiş, açılımına göre okuyoruz. KG'den değil arkadaşlar, kilogramdan. Dolayısıyla burada da bir yazım yanlışı yok. D şıkkına bakalım. Öğrencilerin acilen kalem, defter, silgi ve B kesme işareti ne ihtiyaçları vardır diyor. Ve benzeri kelimesinin kısaltması VB nokta biliyorsunuz arkadaşlar. Oraya kesme işaretinin yerine nokta koymamız gerekiyor. Zaten akabinde gelen NE eklerini ayırmak için de kesme işaretine ihtiyacımız yok. Dolayısıyla buradaki yazım yanlışı D şıkkında sevgili arkadaşlar. Dördüncü sorumuz ise hangisinde yazım yanlışı yoktur şeklinde. A şıkkı 90'lı yıllarda Amerika'da Chicago Bulls rüzgarı esiyordu diyor.
Arkadaşlar, A şıkkındaki yazım yanlışı rüzgar kelimesi, az önce de söylemiştim. Arapça ve Farsçadan dilimize gelmiş bazı isimlerde ince G ve K seslerinden sonra gelen A ve Ü ünlülerinin üzerine şapka koyuyoruz. Dolayısıyla rüzgar kelimesindeki A sesinin üzerine şapka koymamız gerekiyor. Burada bir yazım yanlışı var. B şıkkı ard arda önce 91, 92 ve 93 senelerinde, ardından da 96, 97 ve 98 senelerinde 3 kez şampiyon olmuştur Chicago Bulls. Buradaki senelerinde kelimesindeki bulunma eki ve ardından da'daki bağlaçlar doğru kullanılmış. Buradaki yanlış arkadaşlar ard arda ikilemesi yanlış yazılmış. Art arda olması gerekiyor. Buna lütfen dikkat edelim. C şıkkı o dönemde Chicago takımında işler tıkır tıkır bir makine gibi işliyordu. Bulls 1 milyar dolarlık tahmini değeriyle ülkedeki en değerli 3. basketbol takımıdır diyor. Sevgili arkadaşlar, burada makine kelimesi doğru yazılmış. Lütfen buna dikkat edelim. Ayrıca dolar kelimesi yine aynı şekilde para birimleri küçük harfle yazılıyor. Keza tıkır tıkır ikilemesi de ayrı yazılmış. Burada da herhangi bir yanlışlık yok. D şıkkına bakalım. Takımın yıldızı Michael Jordan resmi maçlarda 30.12 sayı ortalaması ile normal sezondaki 33.4 sayı ile de eleme turlarındaki en yüksek sayı ortalamasına sahip oyuncu olarak halen birinci sıradadır diyor. Sevgili arkadaşlar, burada resmi maç derken bildiğiniz gibi nispet eki olan i kullanılmış burada. Nispet eki olan i'in belirtme ve iyelik ekiyle karıştırmamamız gerekiyor. Bu nedenle burada resmi maç derken i sesinin üzerine şapka koymamız gerekiyor. Onun resmi deseydi, onun resmi ibaresindeki resmi kelimesinde şapka kullanmıyoruz. Fakat resmi kurum ya da resmi maç dediğimizde burada şapka işareti olacak. Başka örnek ne verebiliriz? Türk askeri derken i sesinde herhangi bir şapka işareti yok ama askeri okul derken askeri kelimesinin i'sinde şapka var. Buradaki diğer bir yazım yanlışı da halen diyor arkadaşlar, dikkat ederseniz. Hal sebze meyve satılan yer biliyorsunuz. Bunların ilk çıkış noktası. Halen de durum vaziyet belirtiyor. Bildiğiniz gibi Türk Dil Kurumu anlam karışıklığını önlemek için alem alem, kar kar, hala hala, hala gibi kelimeleri birbirinden ayırt edebilmek için şapka işareti kullanıyor. Dolayısıyla burada da bir yazım yanlışı olduğu için dördüncü sorumuzun cevabı D şıkkı sevgili arkadaşlar. Beşinci sorumuz hangisinde yazım yanlışı vardır diyor. Babam her sabah mutlaka tıraş olur diyor. Arkadaşlar tıraş kelimesi böyle yazılır. Lütfen dikkat edelim. T ve R sesinin arasına I ünlüsü geliyor. Adem Hoca derste çember konusunu anlattı diyor. Çember konusunu anlattı derken çember kelimesini bazen neyle yazanlar olabiliyor. Onu kaçıracağınızı çok düşünmüyorum.
C şıkkında çocuğun mahzun bakışları hepimizi üzdü diyor arkadaşlar. Mahzun yani üzgün anlamında doğru yazımı bu. Buna lütfen dikkat edelim. D şıkkında ardı sıra Elif Suda sınıftan çıktı. Sevgili arkadaşlar, lütfen buraya dikkat edelim. Dış, iç, sıra sözleriyle kurulan birleşik kelimeler ayrı yazılır arkadaşlar. Örnek ne verebiliriz? Olağan dışı, yurt içi, peşi sıra. Burada da dış, iç, sıra sözleriyle kurulanlardan sıra kelimesi kullanılmış ve bunlarla yapılan birleşik kelimeler ayrı yazılacak. Dolayısıyla ardı sıra kelimesinin buradaki yazımı yanlış olduğu için cevabımız da D arkadaşlar. Altıncı soru hangisinde bir yazım yanlışı vardır diyor. Meteoroloji Genel Müdürlüğü kar yağışının 24 Mart Salı gününe kadar devam edeceğini söyledi. Meteoroloji Genel Müdürlüğü bir kurum adı olduğu için büyük harfle yazılmış. Ardından 24 Mart Salı günü bir tarih belirttiği için Mart ayının M'si ve Salı gününün S'si büyük yazılmış. Dolayısıyla burada bir yazım yanlışı yok sevgili arkadaşlar. Tanzimat döneminde edebiyat ön plana çıktı. Bir dönem, çağ gibi kavramlar burada Tanzimat dönemi arkadaşlar. Özel isim ve büyük harfle yazılıyor. Burada da bir yazım yanlışı yok. C şıkkı babam kardeşime bir takım kalem almış diyor. Bunu biraz bekleyelim arkadaşlar. Fisko Birliğe işçi alımları yeniden başlatılmış. Arkadaşlar bildiğiniz gibi özel isimlerde söylerken yumuşama olabiliyor. Zonguldak'a, Sinop'a gibi. Fakat yazı dilinde bunu kullanmıyoruz. Bu nedenle Fisko Birlik E işçi alımları yeniden başlatılmış. Burada da bir yazım yanlışı yok. C şıkkına geldiğimizde sevgili arkadaşlar bir takım kalem almış diyor. Şimdi burası çok dikkat etmemiz gereken bir nokta. Çünkü bir takım kelimesi iki şekilde yazılıyor arkadaşlar. Bir takım bazı anlamında kullanılırsa ayrı yazılır. Örneğin seninle ilgili bazı düşünceler, bir takım düşüncelerim var dersek burada bitişik yazılır, bir takım düşünce, bazı düşünceler. Ama burada dikkat edin. Farz edin aldığı kalem kutusu 10 kalemden oluşan bir takım olsun. Babam kardeşime bir takım kalem almış diyor. Yani içinde 10 tane kalem olan bir takım düşünün. Bir takım. Dolayısıyla burada bir takım kelimesinin ayrı yazılması gerekiyor. Ama bir kez daha söylüyorum. Seninle ilgili bir takım planlarım var derken buradaki bir takım bazı anlamında kullanıldığı için bitişik yazılması gerekiyor. Lütfen buna dikkat edelim arkadaşlar.
Yedinci sorumuz hangisinde yazım yanlışı yoktur diyor arkadaşlar. Ona çok fazla inisiyatif vermen başını ağrıttı diyor. B şıkkında parayı komodinin üzerine bırakmıştım ama unutmuş diyor. C şıkkında <laughs> Tolunay okumayı sökünce Cesur Hoca ona kırmızı kurdela taktı diyor. D şıkkında onun işleri hepimize ızdırap vermekte diyor. Arkadaşlar D şıkkından başlayalım. Izdırap kelimesi bu şekilde değil, P sesiyle yazılır. C şıkkında kurdela değil arkadaşlar. Bildiğiniz gibi bunun doğru yazımı kurdele. Hepimizin de bildiği gibi. C şıkkında sizi tuzak olabilir, düşürebilecek bir kelime. Komidin değil arkadaşlar, komodin. Lütfen buna dikkat edelim. Burada da bir yazım yanlışı var. A şıkkında ona çok fazla inisiyatif vermen başını ağrıttı diyor. İnisiyatif böyle yazılır arkadaşlar. Kelime anlamını da biliyorsunuzdur zaten. Yani bir konuda karar alma becerisi göstermek diyelim. Dolayısıyla A şıkkındaki inisiyatif kelimesinde bir yazım yanlışı yok arkadaşlar. 8. sorumuz aşağıdaki kitap isimlerinin hangisinde yazım yanlışı vardır diyor. A. Suç ve Ceza. Arkadaşlar B. Leyla ile Mecnun. C. Vatan yahut Silistre. D. Venedik Taciri. Ünlü İngiliz şair, yazar, oyuncu William Shakespeare'in Venedik Taciri romanı. Bildiğiniz gibi her iki kelime de büyük harfle yazılıyor. Burada herhangi bir yazım yanlışı yok. C şıkkında Namık Kemal'in Vatan yahut Silistre eserinden bahsediyor. Arkadaşlar roman, şiir, tablo, şarkı, beste, kitap gibi kelime gruplarının demiştik daha önceki soru çözümümüzde ve konumuzda her bir kelimesi büyük yazılır fakat bunların arasına giren ile, ve, ya, veya, veyahut ne olabilir? Ki, da ya da mi soru ekleri küçük harfle yazılır. Dolayısıyla C şıkkındaki Vatan yahut Silistre romanın ismindeki yahut kelimesinin ilk harfinin küçük yazılması doğru. B şıkkında ile kelimesinin ilk harfinin de küçük harfle yazılması gerekiyordu. Dolayısıyla B şıkkında bir yazım yanlışı var. Leyla ile Mecnun adlı kitabın adını tamamını büyük harfle yazsaydı A şıkkındaki Dostoyevski'nin Suç ve Ceza romanının adındaki gibi hepsi büyük yazılsaydı o zaman da ile'nin büyük harfle başlaması gerekiyordu. Dolayısıyla buradaki yazım yanlışı B şıkkında arkadaşlar. Dokuzuncu sorumuza gelelim. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde yazım yanlışı vardır diyor. Berat'ı uyardım ama bozuk teyp gibi hiç susmuyor diyor. Arkadaşlar dilimize batı dillerinden giren bazı kelimeler var biliyorsunuz. İlk iki harfi ünsüz ya da son iki harfi ünsüz olan, bunlardan son iki harfi ünsüz olanlardan birisi tape.
Teyip diye kullanıldığına şahit olmuşsunuzdur. Burada gördüğünüz doğru arkadaşlar. A şıkkında herhangi bir yazım yanlışı yok. Hoş geldiniz sevgili dostlarım diye seslendi. Hoş geldiniz kelimesi, bu da çok yanlış yapılan kelimelerden birisi. Ayrı yazılır sevgili arkadaşlar. C şıkkı bir dursun. D şıkkı bir tutam maydanoz al marketten. Bu da yazımı çok yanlış yapılan ve kullanılan kelimelerden biri arkadaşlar. Örneğin maydanoz diyorlar. Doğrusu maydanoz arkadaşlar. Burada da herhangi bir yanlışlık yok ama C şıkkında bu zorunlu tatil bana sömestr gibi geldi dediği zaman T ve R seslerinin arasında İ sesinin bulunması gerekiyor. Dolayısıyla burada bir yazım yanlışı olduğu için cevabımız C şıkkı arkadaşlar. Son sorumuza bakalım. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde yazım yanlışı yapılmıştır diyor. Türk milleti bugün de özlemle ata... Arkadaşlar ekranda görüyorsunuzdur. Burada iki tane önemli kural var. Soruyu okumadan ben bunu size açıklamak istiyorum. Sorunun cevabı D arkadaşlar. Buradan gidelim. Bildiğiniz gibi okuma yazmayı ilk öğrendiğinizde öğretmenlerimizin öğrettiği, sınıf öğretmenlerimizin öğrettiği ilk noktalama işaretlerinden biri satır sonuna sığmayan kelimeleri, heceleri, ekleri kısa çizgiyle ayırıyoruz. Fakat burada önemli bir kural var. Satır sonuna sığmayan eklerde kısa çizgiyi koyduktan sonra öncesindeki satırda ya da sonrasındaki satırda bir harf bırakmıyoruz. D şıkkında dikkat edin. Kısa çizgiden önce yukarıda sadece A sesi kaldığı için bu yanlış arkadaşlar. Tam tersi de olabilirdi. Örneğin müdafaa deyip kesme işareti koyup müdafaa 2A ile biliyorsunuz. Birinci A'dan sonra kesme işareti koyup ikinci A'yı alt satıra geçirmiş olsaydık yine aynı şekilde yanlışlık olurdu. Dolayısıyla cevap D. Burada B şıkkına bakmanızı istiyorum arkadaşlar. 1996'da Rotterdam'a gitmişti diyor. 96 kelimesindeki da bulunma ekini ayırmak için kesme işareti koyduktan sonra satır sonuna ayrıca kısa çizgi koymuyoruz arkadaşlar. Lütfen buna da dikkat edelim. Dolayısıyla burada da doğru cevabımız D şıkkı. Sevgili arkadaşlar, yazım kuralları ile ilgili soru çözümümüzün ikinci kısmı da burada sona erdi. Çalışmalarımızda lütfen boşlamayalım, eğitmen arkadaşlarımızla bağlantımızı koparmayalım. Diğer videolarımızda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın, iyi çalışmalar.